Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yine harika bir anonim türküyle birlikteyiz. Her yaştan, her dönemden insanın farklı farklı coverlarının yapıldığı ve nasıl cover yapılırsa yapılsın ya da hangi şekli olursa olsun çok sevilen bir türkü. Gaziantep Yolunda isimli türküyü yapacağız arkadaşlar. Yine son zamanların çok dinlenen seslerinden Cem Adrian da yeni bir cover yaptı. Bunu ben de size basit versiyonda, sonra gelişmiş versiyonda aynı video içerisinde öğreteceğim. İsteyenler basit versiyonda, isteyenler süslemeli gelişmiş versiyonda bunu çalarlar. Giriş versiyonda çalan arkadaşlar da hafiften süslemeler, çarpmalar yapmaya başlasınlar arkadaşlar. Artık bir değil, iki değil, 400 tane video olmuş. Neyse, konuyu fazla dağıtmayayım. Arkadaşlar bu tarz videolar, bu tarz türküler gelsin istiyorsanız, gelme sıklığının artmasını istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Beğeniler bu noktada çok önemli. Aklınıza takılan şeyleri de yorumlara belirtin. İşin içinden çıkamadığınız şeyler olursa da ne yapıyoruz? Instagram ya da TikTok kısa mesajlardan, DM'lerden bana ulaşıyorsunuz. Ben mutlaka dönüyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar Es ile başlıyoruz. Es, do, re, mi, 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 fa, re, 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 re. Yapalım. Do, re, mi, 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 fa, re, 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 re. Şimdi biraz zenginleştirelim. Do, re, mi, es, mi. Devam ediyorum. Re, mi, mi, re çarp re, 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 es. Notalardan bağımsız bir şey oldu bu. Devam edelim. Re, do, re, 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 mi, do, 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 do. Yapıyorum. Re, do, re, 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 re. Sonra re, re, mi, do, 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 do. Biraz geliştirelim. Es ile alalım bu sefer. Do, re çarp re, es, re. Do, re çarp re, si, do, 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 es. Yapıyorum bak.
Do, si, do, do, si, do, si, do, re, si, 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 si. Si, süsle. Do, do, si, do, süsle. Sonra si, do, do, si, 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 la. Si, do, do, si, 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 la. La, la, do, si, la, do, si, re, si, si, la, la, si, do, re, mi. Bir solukta buraya gitmesi lazım. La, la, do, si, la, do, si. La, la, do, si, la, do, si, re, si, si, la, la, si, do, re. La, la, do, si, çarp, la. Si, çarp, la. Tam la'ya geçerken çarpıyoruz ama. La, la, do, si, la, do, si, re, si, si, la, la, si, la, sol, la, si, do, re, mi, es. Yavaşını yapayım. La, la, do, si, la, do, si, re, si, si, la, la, si, la, sol, la, si, do, re, mi, es. Bakın nasıl değişiyor türkünün çehresi, değil mi? La, la, do, si, la, do, si diye başlayan ölçümüz dolap. Dolap nedir? Bir önceki türküde anlattım. Bir önceki videoda anlattım. Dolap şudur. Dönüş yaptık. Tekrar dönüş yaptıktan sonra bu dolap bir daha çalma demektir. Yani o dolap bir daha çalınmıyor dönüşte. Bir alttaki iki yazan üstte çizgiyle kapatılmış, bakın ayrılmış. İki yazan kısım çalınır. Yani dönüşten sonra dolap atlanır. Do, si, do, do, si, do, si, do, re, si, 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 la. İkinci dolap. La, la, do, si, la, do, si, re, si, si, la, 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 la. Şimdi devam edelim. Bahçalarda mor meni veremedin sen beni kısmı. Es bir la alın. Fa, sol, sol, fa, sol. La, sol, sol, fa, fa. Fa, sol, sol, fa, sol. La, sol, sol, fa, fa. Gelişmiş olarak nasıl yapalım? Fa, sol, sol, fa, sol. Fa, sol, sol, fa, fa. Yapıyorum bir daha.
Fa, sol çarp sol, fa, fa'yı süsle. Sol, fa, sol, mi, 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 re, re, mi, mi, re, re. Sonra dörtlü alın. Sol, fa, sol, mi, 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 re, re, mi, mi, re, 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 re. Nasıl yaptık? Sol, fa, sol, mi, mi süsle, mi çarp re, re, mi, mi, re, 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 re. Do, re, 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 mi, do, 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 do. Devam ediyorum. Do, si, do, do, si, do, si, do, re, si, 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 la. Devam ediyorum. La, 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 do, si, la, do, si. Devam ediyorum. Re, si, si, la, la, si, do, re, mi. Do, re, mi, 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 fa, re, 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 do, re, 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 mi, do, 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 si, do, do, si, do, si, do, re, si, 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 la, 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 do, si, la, do, si, re, si, si, la, la, si, do, re, mi. Dönüşe geçiyor. Mi, do, re, mi, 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 fa, re, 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 do, re, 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 mi, do, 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 si, do, do, si, do, si, do, re, si, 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 la, la, do. İkinci dolaba geçtim. La, la, do, si, la, do, si, re, si, si, la, la. Burada kaldı. Şimdi biraz geliştirelim. Biraz hızlı oldu ama rahatlıkla çalabilirsiniz. Notaları koyacağım zaten. Bahçalarda mor meni kısmını yaptık. Ben sana yandım gelin kısmını alalım. Burayı şöyle alalım. Do, re, mi, mi, es. Re, mi, mi, re, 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 mi çarp mi çarp re, re. Burayı böyle alın. Re, mi, mi, re, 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 es diye alabilirsiniz. Sonra do, re, re, es, re, do, re çarp re, es, re, do, re çarp re, si, do.
Si do do si do si do do si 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 la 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 do si la do si re si si la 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 si do re mi. Yani bunu önceki ilk başta yaptığımız kısımla birebir aynı. Oraya da uyarlayabilirsiniz. Ama söz kısmı yani ben sana yandım gelin diye bu şekilde ilerleyebilir arkadaşlar. Türkü bu kadar. Evet dostlar, çok güzel bir türkünün daha sonuna geldik. Bölüm bölüm çalışın. Artık biraz hızlı geçmeye başladım. Sebebini biliyorsunuz değil mi? Önceki derslerimden itibaren gelmenizi istiyorum. Birinci dersten itibaren her dersi bir hafta boyunca çalışarak geldiğinizde artık bu türküleri bu şekilde çalabilir. Hatta daha gelişmiş versiyonda da çalabilirsiniz. Onu söyleyeyim size. Bu tarz dersler gelsin istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Beni sosyal medyada da takip edin. Instagram ve TikTok'ta da çeşitli ayrıcalıklar tanıyacağım sizler için. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.